Dünyanın en eski tapınağı olarak kabul gören Göbeklitepe'yi Şanlıurfa'da pamukların toplandığı bu mevsimde bir kere daha ziyaret ediyoruz. Yüzyıllarca üstü kapalı şekilde yağmur, çöl sıcağı, kar, fırtına gibi pek çok hava durumundan, insandan ve bilimden kendini sakınmış, saklamış, dünyanın bilinen en yaşlı dikili taşları. Buraya kendi aracınızla gelebileceğiniz gibi şehir merkezinden hareket eden, tarihin sıfır noktası ifadesine atıfta bulunan 0 numaralı otobüsle de gelebilirsiniz. Biz şimdi biletlerimizi almak için önce müze mağazasına ilerliyoruz. Birazdan Göbeklitepe'nin bulunuş hikayesinden bahsedeceğim. Uzunca bir süre buranın belki de pek kutsal bir yer olamayacağı düşüncesiyle nasıl da etrafında dolaşıldığından, Göbeklitepe'nin kendi görkemini ve önemini nasıl ustalıkla saklayabildiğinden. Ama önce bizi ören yerine çıkaracak servis araçlarına, yani adım adım milattan önce 10.000'e ilerliyoruz. Şehrin 18 kilometre kuzeydoğusuna konumlanan Göbeklitepe'deki buluntuların çanak çömleksiz Neolitik çağa ait olduğu düşünülmekte ve buradan çıkarılan pek çok heykel ve taş ise şu an Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'nde sergilenmekte. 1963 yılında İstanbul Üniversitesi ve Chicago Üniversitesi'nin ortak çalışması Güneydoğu Anadolu Bölgesi Tarih Öncesi Araştırmaları adlı bir proje hayata geçirilmiş. Bu yüzey araştırması projesinin amacı tarih öncesi dönemlere ait önemli yerleri belirleyip kazılarının yapılmasını sağlamakmış. Göbeklitepe ilk kez bu araştırma projesinde incelenmiş ve Amerikalı arkeolog Peter Benedict'in yazdığı raporla bilimsel olarak kayıtlara geçmiş. Bu araştırmada önce tepenin Türkiye'nin birçok bölgesinde sıkça rastlanan terk edilmiş Orta Çağ mezarlıklarından biri olduğu ve çok da özel bir yer olmadığı düşünülmüş. 1980'li yıllarda Ören Köyü'nden Şafak Yıldız tarla sürerken biri 47 santim boyutunda bir hayvan betimlemesi, diğeri de 40 santim boyutunda bir erkek heykelcik olmak üzere iki taş bulmuş ve müzeye götürmüş.
Fakat 86'dan burada çıt sürürken amcam iki tane heykel buldu.
Pek de ilgi çekmeyen bu iki buluntu sahte olabileceği düşünülerek depoya kaldırılmış.
Şeyleri görüyor ve şeyini iptal edildi. Bunu bir araştırak bakar. Ve sabahleyin tabii müze müdürü aynısını söyledi. Bir köylü bir çiftçi getirdi. Biz de buraya indirmişiz. Arkeologlar bu işin şeyleri, uzmanları, aynılar. Bu dört tarafı kaya. Bu tek burada yığma olduğu için demişler ki burada bu muhakkak yani bir şey için top yani yığmışlar. Bu boşuna değil.
1994 yılında Klaus Schmidt, Nevali Çori kazılarında çalışmaktayken doçentlik tezi için yürüttüğü çalışma kapsamında Urfa'daki taş çağı buluntularını görmek ve belgelemek amacındaymış. Bu arayış onu Göbeklitepe'ye getirmiş ve Schmidt bir tepenin üzerinde bir ziyaret yerinin varlığını açıkça belli eden ağaca baktığında buranın şimdiye kadar bilinen yerlerle kıyaslanamayacak bir yer olduğunu anlamış. C yapısı. Oval planlı yapılar arasında en büyüğü. Bu alanda dikili taş üzerine işlenen kabartmalardan 3 boyutlu aslan figürü ilk dikkat çeken çalışmalardan. Günümüze bu kadar kusursuz gelebilmiş olması ise gerçekten çok etkileyici. Yine aynı şekilde A yapısında gördüğümüz bir koç ve ona yönelen pek çok yılanı sembolize eden çalışma da kabartma tekniğiyle taşa işlenmiş. Buradaki en erken tarihlenme M.Ö. 9600'lü yıllara aitmiş ve bu tarih oval planlı yapılar arasında en iyi korunmuş olan D yapısından gelmekteymiş. Bu yapının M.Ö. 9600'lü yıllarda inşa edilip aynı bin yılın sonlarında terk edildiği düşünülmekte. Etrafında küçük dikili taşlar bulunan ve ortalarında onlardan daha büyük iki uzun dikili taşın oluşturduğu bu yapı modelinin ihtişamını D yapısında daha net bir şekilde görebiliyoruz. B yapısının tabanı işlenmiş kireç taşı anakaya üzerine inşa edilen C ve D yapılarının aksine terazzo adı verilen bir harç ile kaplanmış. Bu yüzey sadece kutsal sayılan yerlerin yüzeylerinde kullanılmış. Bu daha sonra ancak Roma'da karşımıza çıkan bir şeymiş. Duyduğumuzda tüylerimizi ürperten bir şey de bu ağacın daha önce Göbeklitepe kazıları hiç başlamadan bile kutsal sayıldığı, bölge halkının buraya gelip ağaç dallarına bezler bağlayıp çok istedikleri şeyleri dilemeleri.
Burası ibadetin bir duanın kabul olma şeyi vardı. Hatta hastaları buraya getiren oluyordu. Öyle bir şeyler daha önce vardı tabii.
Bir şekilde Göbeklitepe'nin kutsallığı üzeri örtülüyken bile kuşaktan kuşağa aktarılmış, bu bilgi hiç kaybolmamış. Göbeklitepe, kuzeydoğusunda Karacadağ etekleri, batısında Şanlıurfa Platosu ve Fırat Ovası'nı ayıran dağ silsilesi, güneyinde ise Harran Ovası ile hem çok geniş bir bölgeyi gören hem de çok geniş bir bölgeden görülebilen bir konuma sahip. Sanırım bu da bölgenin önemiyle ilgili bize bir şeyler söyleyebilir. Schmidt bunu şöyle ifade etmiş. Göbeklitepe, platonun en yüksek noktasında sanki buraya ait değilmiş gibi göze çarpıyordu. Bu toprak yığını dağ sırtına olsa olsa insan eliyle yığılmıştı. Doğa eliyle değil.
Klaus Schmidt ikinci Göbeklitepe ziyaretini meslektaşı Michael Morsch ve Türk arkeolog Murat Akman ile yapmış. Yine 94 senesinde Alman Arkeoloji Enstitüsü Başkanı Harald Hauptmann Urfa'yı ziyaret etmiş ve bu sefer de onunla gerçekleştirdikleri 3. ziyaretlerinde araştırma projesinin kararını almışlar. Ve nihayetinde 1995 yılında Göbeklitepe kazıları başlatılmış. Ve yeni kazı alanı. Gelişen bir topluluğun artık oval planlı yapılardan yavaş yavaş kare planlı yapılara geçtiğinin kanıtı buluntular. Henüz ziyarete açılmamış bu kare planlı yapılar M.Ö. 7000'li yıllara tarihleniyormuş. Her ziyarette aynı şaşkınlık ve hayranlığı hissettiğim ören yerini terk ediyoruz. İzlemekten büyük keyif aldığım sinevizyon gösterisi için küçük müze kısmına geçiyoruz. Gezinin bu bölümü Göbeklitepe'ye dair pek çok ayrıntıyı zihninizde canlandırmanızı kolaylaştırıyor.
It's when civilization became why something so sacred.
Bence Göbeklitepe eğer imkan varsa bir kereden fazla görülmesi gereken bir yer. Hayatımın bu döneminde Şanlıurfa'da yaşamayı, bu güzellikleri sık sık ziyaret ederek değerlendiriyorum. Başka tarihi yolculuklarda, sohbetlerde ve videolarda görüşmek üzere.